Dostlar merhaba. 1994'ten beri tutuklu şair İlhan Sami Çomak'ın tahliyesi 3 ay ertelendi. İdare ve Gözlem Kurulu'nun oy birliğiyle aldığı kararın gerekçesi Çomak'ın iyi halli olmadığı, kişide suç algısının ve suça yönelik farkındalığın oluşmadığı, suç işleme yöneliminin ve kendisini suça iten etkenlerin halen devam ettiği yönünde. AİHM, 2006'da Çomak'ın adil yargılanmadığına hükmetti ve Türkiye'yi tazminat ödemeye mahkum ederek yeniden yargılanmasına Çomak'ın karar verdi. AİHM kararı 8 yıl gecikmeli uygulandı. 8 yıl aradan sonra İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi 16 Ocak 2014'te yeniden yargılanma talebini Çomak'ın haklı buldu. 2014'te tekrar mahkemeye çıktı Çomak. Devam eden süreçte tutuksuz yargılanma talebi reddedildi ve yeniden müebbet hapse mahkum oldu. Yargıtay somut hiçbir delil bulunamamasına rağmen cezayı bir kez daha onadı. Örneği çok ülkemizde ne yazık. 30 yıldır hapishanede olan Çomak'ın birçok yayımlanmış kitabı da bulunuyor.
Yeşermesi zaman alsa da yaşadığımız sürece umut hep var. Savaş ve Sürgünler, İlhan Sami Çomak. Düşlerine göçmüş kuşlar gibiyim. Dolunayı bekliyor kurduğum her cümle. Seni çok özledim. Hayattayız nihayet. İlhan Sami Çomak. Kışı geçirdik. Sıra yaşamadığımız baharlarda. Bu kez böyle olsun. Günaydın yeryüzü. İlhan Sami Çomak. Dostlar, adaleti ve hukuku ayrım yapmaksızın her insan için, her masum için, her mağdur için talep etmek zorundayız. İlhan Sami Çomak ve cezaevinde haksız yere tutulan bütün masumların bir an önce tahliye edilmesini temenni ediyorum. Umuyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi röportajlarım devamı için Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.